Köklerini toprağa sıkı sıkı saran bir ağaç kadar güçlü bir geçmişin bugünkü temsilcileriyiz. Palazoğlu Tarım bundan tam altmış sekiz yıl önce fütüristik üretim yaklaşımı ve yüksek öngörüsüyle merhum Selami Palaz tarafından kuruldu. Şimdilerde ise üstadın kuruluş aşamasındaki en büyük hedefi olan daimi optimizasyonla en çok kullanıcıya erişme planını hayata çoktan geçirmiş olmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Türkiye'nin ve Avrupa kıtasının en büyük römork üreticisi olmanın verdiği sorumluluk bilinciyle burada yaptığımız her işi baştan sona kadar büyük bir titizlikle yürütüyoruz. Aynı zamanda ilk günkü üretim heyecanımızı koruyor ve uzun yıllardır biriktirdiğimiz güveni tecrübelerimize entegre ederek hız kesmeden yola devam ediyoruz. Türkiye'de yine bir ilke imza atarak tüm ürünlerimizi komple kumlama ve elektrostatik işlemle boyuyoruz. Çünkü biliyoruz ki optimizasyon öncülüğü iddialı bir iştir. Üretimin gücü her aşamada yüksek hassasiyetle kontroller sağlanarak sunulan ürünlerden bellidir. Palazoğlu imzası bu sayede her platformda kendini gösteriyor. Tüm prosesleri kendi bünyemizde gerçekleştirdiğimizden ürün kalitemizden ödün vermiyoruz. Ülkemiz çiftçilerine ve ekonomisine katkı sağlamaktan ötürü duyduğumuz gururu motivasyon kaynağı olarak görüyor ve işimize olan saygımızı koruyoruz. Globalde ise altmıştan fazla ülkeye ihracat yaparak güç çağında liderlik bayrağını taşıyor, dünya çiftçilerinin işlerini kolaylaştırma misyonumuzu sürdürüyoruz. Farklı ürün gruplarımız için hizmetinize sunduğumuz iki ayrı fabrikamızdaki işleyiş senkronizasyonu, geniş bayi ağı ve satış öncesi sonrası profesyonel tavrımız ise doğru zamanlı başarılarımızın en büyük kanıtı olma niteliği taşıyor. Palazoğlu.